Şimdi kameralarımızı haber merkezimize çevireceğiz değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi Ahmet Selim Kul bizleri bekliyor. Fenerbahçe'den son gelişmeleri paylaşmak üzere. Selim, hoş geldin yayınımıza. İlk olarak şunu sorarak başlamak istiyorum. Fenerbahçe'de nasıl bir hava, nasıl bir atmosfer var? Artık ligin başlamasına kısa bir süre kaldı. Avrupa macerası dokuz golle başladı Fenerbahçe'nin. Özellikle İsmail Kartal yönetiminde hem yeni transferlerden hem de yerli oyunculardan alınan ciddi bir katkıdan söz ediyoruz. Tüm bunları şöyle bir birlikte değerlendirirsek şu anda nasıl bir hava var?
Ezgi, Fenerbahçe iyi bir başlangıç yaptı. Tabii rakip evet çok zayıf. Yani Fenerbahçe'ye denk olabilecek bir takım değil. E, seviyesi çok düşük bir takım ama yani ne olursa olsun futbolda galibiyet e, insanı <laughs> mutlu eder. Çok gol atmak futbolcuların moralini yukarı taşır. Yani sene başında e, bu anlamda keyifli bir başlangıç oldu Fenerbahçe adına. Tabii e, önemli takviyeler yapıldı. Bu transferler takıma girerken e, bir yandan bir yandan da lig başlarken hani evet Fenerbahçe'de transfer bitmedi. Hala bir orta saha, bir kanat oyuncusundan bahsediyoruz. Bir kaleci ihtimalinden bahsediyoruz ama sonuç olarak Fenerbahçe'nin şu anda acil ihtiyacı var diyebileceğimiz bir mevkisi yok veya e, eyvah bu atıyorum bir üstteki turda biraz daha zor bir takım gelecek. İşte Mar- Maribor veya e, Lüksemburg temsilcisi e, gelecek. E, bundan dolayı da e, hava tabii ki güzel. İsmail Kartal'la zaten birçok futbolcu önceden de çalışmış olduğu için bu anlamda e, iyi bir atmosfer vardı. E, pozitif bir durum söz konusu. Tabii transfer çok da e, taraftar gündeminde ön planda. Bu tip konular biraz daha transfer dönemi kap- e, bittikten sonra ön plana çıkıyor e, kulüplerimizde. Bu anlamda da tabii Fenerbahçe transferin artık çok büyük bir kısmını tamamladı. Yani dediğimiz gibi artık bir kanat transferi, bir orta saha altı numara gibi düşünülen bir oyuncu transferi, bir de kaleci transferi ihtimali var. Artık başka bir şey, hani tabii ki fırsat transferi ihtimal çıkar ama Fenerbahçe'nin yabancı sayısı da e, öyle çok rahat hareket edebileceği bir durumda değil. Şimdi üç transfer diyoruz. Kanat, orta saha, kaleci. Yani burada yerli Salih Özcan ihtimali var ama Dortmund hala henüz Salih'in durumu netleşmedi. O yüzden hani o transferde çok somut gelişmeler var diyemem. Ee, bundan dolayı da üç tane yabancı gelmesi demek. Şu anda yabancı sayısı on dört. Ee, Joshua King, Crespo ve Lincoln Henrique'nin durumlarının e, değişme ihtimalinin doğması demek. Hani bu anlamda Fenerbahçe yabancı konusunda da çok rahat hareket edemiyor. O yüzden maksimum üç transfer daha olur ve transfer dönemi kapanır gibi gözüküyor. Olağanüstü gelişmeler olmazsa bu doğrultuda da az önce tabii bu sabah Tete ile Fenerbahçe görüştü vesaire iddiaları çıktı. Bunlar doğru değil. Tete İstanbul benim bildiğim kadarıyla sabah ayrıldı zaten buradan. Yani <laughs> bugün görüşme olma şansı çok fazla yok. Bodrum'da tatil yaptı.
Fenerbahçe'de oyuncunun şartlarını sordu, evet, ee, ama bu şartlar çok Fenerbahçe'ye e, yani pazarlık noktasına gelmedi bu iş, öyle ifade edelim. E, Tete konusunda bir gelişme yok. Cengiz konusunda Fenerbahçe'nin yeni bir adımı veya bir durum yok. Her gün bitiyor transfer ama çok doğru değil. Onun dışında Ekambi ile yine temaslar sürüyor. Carrasco ismini paylaştık. Yine İspanyollarla bir aşama kaydedildi. Oyuncunun durumu hakkında e, bilgi alındı. Oyuncu Fenerbahçe'ye gelmeye yeşil ışık yaktı. Onun sonrasında çok bir hareketlilik yok. Fenerbahçe'de ya bilmediğimiz yeni bir isme yoğunlaşma söz konusu ya da e, birazcık frene basma, biraz çünkü yüksek fiyatlar çekilince bunların düşmesini bekleme durumu söz konusu. Orta saha transferinde de benzer bir durum var. Krunic ve e, Dominguez isimleri ön planda. Fenerbahçe bu transfer döneminde on milyon euronun üstünde bonservis bedeli ödemeye çok sıcak bakmıyor. Bu kendisine çizgi olarak bunu belirlemiş durumda. E, Livakovic'te benim hep söylüyoruz bir sorun yok. Ama orta saha transferinde de Krunic Dominguez'e göre bana göre biraz daha önde. Çünkü Dominguez için hem oyun kulüp tok satıcı hem de oyuncu çok çok buraya gelmeye sıcak bakmıyor. on beş milyon euro isteniyor Dominguez için de. O yüzden Krunic ismi zamanla e, biraz daha Milan'ın transferlerini yapmasıyla e, sürecin ilerlemesiyle daha gerçekleşmeye yakın ihtimal gibi gözüküyor. Tabii yeni adaylar da durabiliriz ama transfer gündeminde de birazcık frene basılmış durumda. E, bu üç mevki dışında da çok çok yeni bir hamle beklemiyoruz açıkçası.
Evet, Selim'e aslında tek tek soracaktım bütün gündemdeki isimleri ama Selim teşekkür ederim. Sen hepsini çok güzel özetledin. Ee, çok teşekkürler aktardığın bilgiler için.